Hayat standartları burada yani zorluyor.
Yani
Mesleğiniz yoksa, yani altyapınız yoksa ben gelmeyin derim yani.
Öncelikle bana bu fırsatı verdiği için çok teşekkür ederim. Kendini tanıtır mısın bize?
Benim adım Mustafa. Brooklyn'de yaşıyorum, New York'ta. 30 sene oldu burada. Aşçılık yapıyorum restoranda, Taci restoranda. Amerika'yı seviyoruz. Burada vatandaşım. Gayet güzel burası. Yani yaşıyoruz burada.
Bu 30 senelik zaman diliminde aşçılık dışında başka işlerde bulundun mu?
Yok, sayılmaz yani. Yani başka işimiz yok. Sadece restoranda işte döner olsun, kebap olsun, salatalar olsun, mezeler olsun bu işleri yaptık. Gayet yani restoran işinden memnunum, seviyorum işimi. 12 saat gerçi uzun oluyor, yorucu oluyor fakat iyi yani. Seviyoruz. Paramızı kazanıyoruz burada iyi kötü. Yani fena değiliz yani burada. Yani memnunum Amerika'dan.
Restoranlar hakkında senin çok tecrüben var, bilgin var. Burada çalışan, restoranda çalışan aşçılar en düşük ne kadar para kazanırlar, en fazla ne kadar kazanırlar?
Aşçılar saatle burada çalışırsın. Yani saatin 18 dolardan başlar. 18 dolardır. Yani sana 12 saat verirler. Ona göre yani günlük o rakama çıkar yani. Yani haftalığın 900, 1000, 1200 o aralarda yani açısına göre, yaptığın işe göre değişir. Daha fazla alan da olur. Yani çok iyi, çok çok iyi yani 1100, 1200, 1300, 1400 buraya kadar gider yani.
Takriben ne kadar alırlar en fazla alanlar?
1500 alan pek sanmıyorum yani. Çünkü şu andaki ekonomik durum o kadar iyi değil. Saatler düşük. Yani günleri düşürüyorlar mesela. 5 gün çalışıyorsun. Yani 2 gün off yapıyorsun. Yani yapamazsın fazla yani. Şu anki durum.
Garsonları da nasıl abi bu arada? Garsonların aldıkları ücretleri ne kadar?
Garsonlar tipten alırlar baştan. Bir de patronlar yani haftalık sistemi yaparlar. Yani garsonlar da yani 1000, 1100, 1200 öyle 1300 yaparlar yani.
Haftalık yaparlar diyorsun.
Çıkar yani.
Genel karşılaştırma yanlış olsa bile benim bildiğim kadarıyla sen Türkiye'ye sürekli tatile gidip gelen bir insansın. Bu açıdan baktığımız zaman sen Türkiye ile Amerika'yı karşılaştırmak için bayağı bir bilgiye sahipsin. Düşüncelerin neler?
Vallahi ben bu gittiğimde Türkiye'yi çok pahalı buldum. Yani hayat şartları biraz ağır yani. Ama yani tabii bizi etkilemiyor dışarıdan geldiğimiz için. Fakat yani gayet pahalı buldum. Amerika'da da yani pahalılık var. Yani ev kiraları pahalı burada. Yani İş şeyleri, işler düşük falan, fazla ekonomik durumlar biraz iyi değil yani. Yani bu bakımdan karşılaştırırsak hemen hemen neredeyse aynı diyebiliriz yani. Aynıya yakın. Gelmek isteyenler için yani hayalleriniz ne? Altyapınız var mı? Herhangi bir ehliyetiniz, şoförlüğünüz mesela bir mesleğiniz var mı? Yoksa bence yani gelmemek, yani iş bulmak çok zor yani o bakımdan yani. En azından dil bilmeniz lazım, derdinizi anlatmanız lazım. Hayat standartları burada yani zorluyor yani hayat şartları yani insanları yani. Bir şey yani mesleğiniz yoksa, yani altyapınız yoksa ben gelmeyin derim yani. Yani macera olur.
Ama mesleğiniz varsa başarılı olma şansınız daha büyük diyorsunuz.
Şansınız tabii ki yani adamınızı bulmanız lazım. Size sponsor olacak birini bulmanız lazım. O bakımdan belki yani bir şeyler olabilir yani.
Türkiye'deki insanlara göndermek istediğim bir mesaj var mı?
Valla Allah yardımcıları olsun. Yani işleri yolunda gitsin. Her şey iyiye gitsin. Yani ben en iyi dileklerimi dilerim. Selamlarımı söylerim. Türkiye'yi seviyoruz. Memleketimiz. Yani askerliğimizi yaptık oraya. Her şeyimizi verdik. Yani orayı yani seviyoruz. Türkiye, Amerika neyse, nerede yaşıyorsam Amerika'da, ama kalbimiz halen Türkiye'de. Selam olsun.